Toprağa sihirli cips aldım. Bakalım nasıl olacak Toprakçığım. Çık anneciğim. Yağımızı koyduk ocağa.
Yaşasın. Ben attım ama. Anne satıyor ama.
Nasıl açılıyor? Şimdi açacak teyzem. Bekle.
Anne ben attım. Ben.
Tamam sen aç şöyle bak.
Tamam sen aç.
Döndür şimdi.
Evet, cips yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Sihirli bir cips aldık. Bakalım nasıl olacak? Toprak aç ağzını. Evet evet aç. Yağımız kızdı galiba Toprak. Yağımızı da koyduk. İlk defa yapıyoruz.
Bu ne zaten?
Evet şimdi dökeceğiz ama ben dökeyim istersen.
Aa, ben ben.
Ama elin yanabilir, patlayabilir yağda.
Yok.
Hı?
Ne?
Sen seç hangi renkler seç.
Sen istersen seç. Aynen. Eline seç, teyzen döksün.
Ee, bundan.
Hadi şu tabağa koy. İstediğin renkleri koy buraya.
Evet, tabağa koy hadi. Tabağa koy, teyzen döksün. Sihirli cipsler.
Konuşun bir de.
Hadi bakalım kırmızı, turuncu.
Yedim.
Tamam, onları atarız artık. Yeterli bence Toprakçığım. Şimdi atalım.
Ay biraz.
Bence yeterli anneciğim.
Ay.
Bir deneyelim, sonra tekrar yaparız. Tamam mı? Sihirli cipslerden. Yeterli. Evet atalım bakalım.
Aa ya.
Yağ kızmamış daha. Biraz kızmasını bekleyelim yağın. Hmm.
Kızmamış.
Ben de baktım.
Tamam, taburene çık. Bakabilirsin.
Yağ taş.
Oo, büyüyor bayağı. Kocaman olacak Toprak.
Evet, bir tane atayım ben de.
Tadı nasıl acaba?
Bırak bana.
Bir de koyayım. Bir de koyayım.
Çok fazla tutmuyoruz galiba. Büyüdüğünde alacağız.
Böyle. S T S T. Ee, tut, çok dişi değil mi?
Çok güzel, evet. Tadını bilmiyoruz ama daha denemedik. Aha. <laughs> Toprak yemez gerçi böyle şeyleri.
Ya değil mi?
Tadına bakacak mısın?
Bunu da pisim ama.
Şu an sıcak tabii. Biraz ılısın, ondan sonra bakarız tadına.
Anne ben yedim ya.
Tamam anneciğim ama şu an çok sıcak.
Oo, nasıl büyüyor Toprak, görüyor musun?
Evet.
Çiçek gibi.
Evet, çiçek gibi. Sonra bitirip neye desmiyormuş arkadaşlar. Bir şey de siz arkadaşlar benim.
Ne göstereceksin?
Bakın.
Ne var orada?
Ne?
Jelibon.
Evet. Bitirdi sonra ya da sonra.
<laughs> Allah seni. <laughs>
Komik değil mi ama?
Evet, komik. Bak böyle küçücük şeyler kocaman oluyor.
Evet. Tütüdür.
Resmen sihir oluyor Toprak.
Açmayayım mı?
Tamam, sen de atabilirsin ama bunlar çıksın ondan sonra.
Açık ama.
Çıkacak şimdi, bekle. Ben en çok tadını merak ediyorum. Acaba tadı nasıl?
Çok dışı bunlar.
Bildiğimiz cipsler gibi mi acaba?
Çok dışı.
Toprak, acaba böyle bildiğimiz cipsler gibi mi?
Yak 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 yak. Dağıtma.
Evet, renk renk gerçekten de rengarenk.
Yak yak yak. İyi ki de almışım. Yak yak yak.
Evet, iyi ki de almışım anneciğim. Bakalım. Toprakçım teyzene ver, o atsın.
Böyle bak.
Evet, büyüyor.
Ama
Çiçek açıyor.
çiçek. Çiçek kokuyor. Çiçek kokuyor. Havaya uçuyorsun.
<laughs> Sen bayağı mutlu oldun sihirli cipsleri görünce.
Havaya uçuyorsun. Çiçek.
Toprak, bize de ikram edecek misin bu sihirli cipslerden?
Havaya. Evet. Yak yak ama.
Beraber. Evet, beraber yiyecek miyiz?
Evet, yak yak. Bak yak yak.
Tamam, yeterli bence bu kadar Toprak.
Evet.
Bir tadına bakalım, ona göre karar veririz. Tamam mı?
Tamam. Baba.
<laughs> Evet, tadımda buluşuruz arkadaşlar.
Alkış. Alkış babayım.
Evet Toprak'cığım, şimdi tadına bakabilirsin. Bak bakalım nasıl.
Ben beğenmedim.
Maviyi beğenmedim.
Portakal.
Portakal rengi.
E, biz, biz portakal da sakız.
Hadi bak bakalım.
E, koyamayın bunu.
Evet, arkada. Koyamadım mı? Tamam, şöyle ben tutayım.
Ay onu.
Tamam, hadi sandalyeye koy. Hadi tadına bak bakalım nasıl. Beğendin mi?
Sen de bak.
Hangisinde, hangi rengine bakayım? Mavi mi, beyaz mı, kırmızı mı?
Kırmızı. Ee, annesi mi?
Kırmızı.
Tamam.
<laughs> Anne ile kırmızıyı bütünleştirdi Toprak. Aa, tadı güzel. Evet, gerçekten güzel. Hmm, alabilirsiniz. Tadı gerçekten güzel. Hazır cipslerden daha güzel Toprak. Ben çok beğendim. Hadi bakalım. <laughs> Ya, Toprak yerine otur. Top- <laughs>
Sese bak.
Sen sevdin bence ba. Bayağı sevdin. Ben de sevdim, güzel. Daha bir torba sihirli cipsimiz var. Kızartır kızartır yeriz. Toprak, bu şişen, e, kim yaptı o şişenin üstünü? Nasıl yaptın?
Batırdım. Batmak burada.
Hmm, bantladın.
Boyadı.
Gayet güzel olmuş. En azından senin şişen olduğu belli yani. Karıştırmayacağız. Sen çok tatlısın ama. Şimdi sana soru soruyorum. Doğru söyle. Cips güzel mi değil mi?
Güzel.
Aynen, ben de çok beğendim. Gerçekten çok güzel.
Ee, yemedim ama.
Yemeyecek misin? Yeterli bu kadar. Çok fazla yeme. Biraz ben tadına bakayım. Teyzem baksın, babam baksın. Yeter bu kadar. Videomuzu bitirelim o zaman.
Hele baksın.
Kim?
Kim baksın?
Hele.
Hala.
Hangi hala?
Babama.
Babanın halası. <laughs> Tamam. Geldiğinde ona da veririz. O da bakar tadına. Tamam, videoyu bitiriyorum Toprak. Ne oldu? Aa, bir tanesi düşmüş olamaz. Tamam, videoyu bitiriyorum. El sallayalım. Görüşürüz.